Türkiye meclisiyle, Cumhurbaşkanlığıyla, yargısıyla, bakanlıklarıyla, kurumlarıyla, özellikle ordusu ve diplomasisiyle kendi oyun planlarını uyguladıkça hedeflerine çok daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. İşte şu anda burada adalarda vesaire Yunanistan'ın yaptıklarına bakın. Neye güvenerek yapıyor bunları? İşte bazı kendisine destekler vereceğini vaat edenlere güveniyor. Onlarla beraber kalkıp adaların etrafında korvetlerle dolaşıp duruyorlar. Zodyakyalar dolaşıp duruyorlar. Yanlış iş yapıyorsunuz. Bu yollara girmeyin. Hepten yalnız kalırsınız. Yeri geldiği zaman komşu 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 diyorsun ya, o zaman komşuluğun hakkını ver. Yanlış yollara girme. Ama bizim için hamdolsun biz kendi kararımızı kendimiz veriyoruz. Bunları da dirayetli hayata geçiriyoruz. Gerektiğinde her türlü mücadeleye girebilen bir Türkiye var artık.